Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. İkilinin Emanet dizisinin setinde paylaştıkları özel fotoğrafları ve birbirlerine bakışları, dokunuşları, aşk ve sevgi dolu paylaşımları hepsi bir arada yeni videomun içerisinde arkadaşlar. Umarım sizler için hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni paylaşımlarla, yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.